Liraya bal satıyorsun, suyun yok. Nasıl?
Dördüncü dördüncü etap. Dördüncü. Baba. Sayın Valim hoş geldiniz. Hocam nasılsınız? Sağ olun.
Teğmen Gökhan Aşkale İlçe Jandarma Sağ olun efendim.
Aşılama.
Aşılamada devam ediyoruz.
Çift doza.
Evet, şu anda ilk dozu
Erzurum'dan çift doza. Burada da standımız var Sayın Valim. Güzel.
İlçe tarımda
Evet. Sayın Valim hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız arkadaşlar? Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hanımefendiler, merhabalar. Merhaba.
Sayın Valimiz hoş geldiniz.
Ya sıcak yalnız. Oo sıcak.
Çilekler de bizim genç çiftçi projesinden çiftçilerimizin
Ziyan oldu. Selamünaleyküm.
Hayvan Hastanesi'nin gezilmesi. Kapanış.
Şimdi sizleri gazilerimiz için Sayın Osman Akar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, çok kıymetli protokol, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya teşriflerinizden dolayı Sayın Valim şükranlarımı arz ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum efendim. Kıymetli çiftçilerimiz, üreticilerimiz, sizleri de burada bulunma, bulunmanızdan dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bizler de sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluluk duyduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Sayın Valim, malumunuz her türlü sektörde üretimin temeli tohumdan başlıyor. Nerede olursa olsun. Burada da özellikle tarımsal üretimin temeli tohumdur. Biz de malumunuz iki bin on dokuzdan itibaren çok üst seviyelerde tohum dağıtımımızla ki son üç yılda yaklaşık dokuz yüz otuz sekiz, dokuz yüz otuz ton civarında sadece yem bitkisi tohumu Sayın Valim. Son üç yılda yaklaşık bin dört yüz ton civarında buğday tohumluğu dağıttık. Bu dağıtımlarımız gerçekten de sizlerin emirleri doğrultusunda Sayın Valim en ücra noktadaki çiftçilerimize, en ücra noktadaki vatandaşıma, vatandaşımıza ulaşmak adına çok kıymetli olduğunu özellikle ifade edeyim ve ulaştırıyoruz da çok şükür. Son yıllarda malumunuz Sayın Valim özellikle ülkemiz gerçekten çok farklı felaketlerden geçti.
Bu yıl aslında hedeflediğimizin biraz altında dağıtıyoruz. İlkbaharda yaklaşık bir altı yüz otuz sekiz ton civarında bir buğday tohumu, yine yüz ton civarında yem bitkisi tohumluğu ama sonbaharda dağıttığımız biraz daha hedefimiz fazlaydı Sayın Valim. Bir yaklaşık en az bir iki yüz ton dağıtım yapmak istiyorduk yem bitkilerinde. Hakeza bir beş yüz ton da buğday tohumlu hedefimiz vardı. Ancak e, bu felaketlerden dolayı istediğimiz ödeneği açıkçası alamadık bakanlıktan. Bu sene itibariyle şu anda Erzurum genelinde Sayın Valim yaklaşık iki yüz ton buğday tohumluğu ve e, kırk ton civarında da yem bitkisi tohumunu dağıtmış olacağız inşallah. E, bunu da çok önemli bir katma değer oluşturduğunu mutlaka sizler de tüm çiftçilerimiz de gelirken özellikle yem bitkisi üretimleri Sayın Valim dört yıla üç yıla sari olduğu için çok çok değer ve önem arz etmekte olduğunu özellikle ifade edeyim. Bu bağlamda şahsınız başta olmak üzere destek veren tüm kurumlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum Sayın Valim. Çok sağ olun efendim. Sayın Valim, tabii ki bakanlığımızın destekleri bu konuda çok fazla. Yıl içerisinde sadece bakanlığımızdan kaynak, bakanlığımız kaynaklı yaklaşık iki yüz seksen milyon. Bunun yanında sizlerin emirleri doğrultusunda yine KUDAKA olsun, D A P İdaresi olsun, Büyükşehir Belediye Belediye Başkanımızın verdiği katkılar da üç yüz milyonu aşan bir destekle çiftçilerimizi de, e, tüm yıl boyunca desteklemeye gayret ediyoruz Sayın Valim. Tabii ki özellikle bu yıl malumunuz Sayın Valim çok kötü bir kurak sezon geçirdik. Sadece kuraklık değil, geceyle gündüz arasındaki sıcaklık farkından dolayı da biz gerçekten önemli bir verim kaybı yaşadık. Bu nedenle de bu sene ve geçen yıllarda dağıttığımız bu tohumluklar Sayın Valim hem kuraklığı daha az bir zararla geçirmemize katkı sağladı, hem de önümüzdeki süreçte bizim temel amacımız olan çiftçilerin girdi maliyetlerini asgariye indirmek adına çok kıymetli olduğunu özellikle arz edeyim. Sayın Valim, tabii ki sadece buğday ve yem tohumu dağıtmadık. Yaklaşık otuz ton fasulye tohumu dağıttık Sayın Valim son üç yılda. Hakeza on iki ton nohut tohumu, o, e, yaklaşık iki ton civarında sarımsak Sayın Valim. Pasinler'de üretilen sarımsak çok harika bir sarımsağımız var. İnşallah arz edeceğiz Sayın Valim. Geçen yıl ufak bir parselde bir deneme yaptık. Bu sene biraz hem Pasinler hem de Aşkale, Aziziye bölgesine kadar biraz üretimlerimizi yaygınlaştırdık. İnşallah bunu daha da artıracağız Sayın Valim. Tabii Aşkale ilçemize de biz yoğun bir şekilde verdik. Bu buraya da alanda enstitümüze de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sayın Valim, tabii ki biraz önce ifade ettim. Çok kötü bir kuraklık geçirdik. Bu kuraklık önümüzdeki süreçte de olabilir. Bu bağlamda çiftçilerimizin bu kuraklıktan daha az etkilenmeleri için burada dağıttığımız kuraklığa dayanıklı ve uzun süreli yem bitkisi tohumlarını etki, Ekmelerini özellikle arzu ediyoruz. Bakanlığımız ve Ziraat Bankası e, basınçlı sulama sistemlerini yüzde elli hibeyle, Ziraat Bankası da sıfır faizli krediyle basınçlı sulama sistemlerini destekliyor. Bu bağlamda bütün çiftçilerimizin bu sistemlerimize müracaat etmelerini özellikle arz ediyoruz Sayın Valim. Bunun yanında bakanlığımız bünyesinde devam eden çiftçilerimizi des- destekleyen TARSİM, Tarım Sigortaları Birimimiz var Sayın Valim. on iki T L bir ödeme ile yaklaşık sekiz yüz liralık bir e, zararlarını e, garanti altına alabiliyorlar. O yüzden çiftçilerimizin daha bu tür afetlerden daha fazla olumsuz etkilenmemeleri için mutlaka tarım sigortalarını yaptırmalarını arzu ediyoruz. Çünkü devletin imkanları zaman zaman kısıtlı, her zaman katkı sunamayabilir. O yüzden kendi zararlarını asgariye indirmek için mutlaka tarım sigortalarını, ürünlerini, buğdayını, arpa, arpasını, hayvanını mutlaka sigortalatmasını özellikle arz ediyorum Sayın Valim. Ben bu duygu düşüncelerle Sayın Valim teşrif ettiğiniz için, her zaman yanımızda olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımı arz ediyorum. Her zaman bizlere destek olan kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ve tüm çalışmalar, çalışma arkadaşlarına, tüm S T K'larımıza, ticaret borsalarımıza, belediye başkanımıza, bütün kurum amirlerimize, tüm kaymakamlarımıza, Sayın Valim Kaymakamımız nezdinde her zaman bize destekleri oluyor. Diğer kurum amirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki üretimin sahibi Sayın Valim, çiftçilerimizdir. Onlara şükranlarımızı arz ediyoruz. Tüm bunları kamuya arz eden basın mensuplarımıza ve gerçekten Sayın Valim çok emek veriyoruz. Hayvan sağlığı olsun, bitkisel üretim olsun. Şahsımıza, mesai arkadaşlarımıza da teşekkür etmek istiyorum Sayın Valim. Sağ olun, var olun, saygılarım efendim.
Sayın Osman Akar'a konuşmaları için teşekkür ederken ilçe müdürü olarak hitap ettiğim için de bunu düzeltmek istiyorum. Aşkale Belediye Başkanı Sayın Doktor Ahmet Yaptırmış'ı konuşmaları için kürsüye davet ediyorum.
Çok saygıdeğer Valim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, kıymetli protokol, saygıdeğer Aşkale'li hemşehrilerim, muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aşkale'de sizleri, bütün il protokolünü burada görmekten büyük mutluluk, memnuniyet duyduk. Allah hepinizi var etsin, çalışmalarınızda da başarılı kılsın, en çok da Aşkale'ye yansısın. Sayın Valim, bu programın sizin fikriniz olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı da sizin şahsınızda emeği geçen tüm hemşehrilerimi, bütün müdürlerimizi, kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Demin Sayın Müdürümüz il bazında belli e, noktalara değindi, yardımlarla alakalı. Ben birazcık da Aşkale özelinde de ne yapmışız onlara değineceğim.
Sayın Valim, Aşkale biliyorsunuz Dapan Ovası'yla yıllarca meşhur olan, sulamasıyla da falan da bir ovamız. Aşkale Erzurum'un tahıl deposu. Ee, biz geçen yıllarda gittiğimiz zaman özlüyorduk. Ya sonbaharda sadece başka illerde yeşil görürdük. Gelirken dikkat etmişsinizdir. Artık Dapan Ovası'nda da farklı ürünler yetiştirmeye, ekilmeye başladı. Sonbaharda Dapan Ovası da yeşilleniyor. İnşallah bu daha çok ürün gelişmesine sebep olacak. Bu toplantılar ona bir vesile olur diliyorum. Ee, bundan dolayı da üreticilerimize yine teşekkür ediyorum. Yine Sayın Valim, ilçeler e, hayvancılık açısından da Aşkale büyük bir potansiyele sahip. Her geçen gün biraz daha artıyor. Şu anda Aşkale'mizde e, elli bine yakın, kırk beş bin civarında büyükbaş, yirmi beş bin civarında da küçükbaş hayvanımız mevcut. Bu her geçen gün artıyor. Biz ilçemizde de bir hayvancılık bölgesi oluşturduk. E, yüz elli parsel çiftçimize sunduk. Şu anda altmışın üzerinde ahır yapıldı. Hepsi bunlar suni ahır. Bazen e, T K D K'nın desteği, D A P'ın desteğiyle e, güzel işletmeler kuruluyor. İnşallah biz onun sanayisiyle de çalışıyoruz. İleri dönemde inşallah da bunun sanayisini de Aşkale'de kurmuş olacağız. Geçen gün Tarım İl, e, şey, Tarım Bakanlığımızdan genel müdürlerimiz geldi. Bir değerlendirme yaptık. İnşallah yani sizin de bilginiz dahilinde O S B ile alakalı da çalışmalarımız devam ediyor Sayın Valim. Yine biz o bölgede hayvancılıkçı olduğu için süt toplama merkeziyle de gerek ticaret borsamızda gerek sizlerin teşvikiyle Süte Değer Projesi kapsamında Aşkale'de de biz de belediye olarak çiftçimizin yanında olmak adıyla e, kısa süre içerisinde e, bölgesel olarak çalışmalarımızı yapıp süt toplamaya başlayacağız. Tüm ekipmanlarımızı aldık, D A P'tan destek aldık. Bundan dolayı da yine şükranlarımı arz ediyorum. Yine devletimiz hep üreticimizin yanında oldu, hükümetimiz hep üreticimizin yanında oldu. Allah razı olsun. Mesela bu geçen iki bin yirmi yılında Aşkale'de eski parayla on beş trilyonluk bir çiftçimize destek yapıldı. Ee, yine geçen yıl e, yine bu çiftçimize elli tonun üzerinde buğday dağıtıldı Aşkale'de. yirmi ton yem bitkisi, dört ton nohut dağıtımı yapıldı. Bunların hepsi bu çiftçimize, hükümetimizin, devletimizin desteğidir. Ben bundan dolayı da bu desteklerde en başta Cumhurbaşkanımıza ve hükümet üyelerimize, vekillerimize, sizlere sonsuz teşekkür ediyorum ve büyük bir alkış istiyorum. Çünkü bunlar çoğunu hak ediyorlar. Yine pandemi sürecinde ilçe kaymakamlığımızla uyum içerisinde yaklaşık vatandaşlarımıza beş trilyon civarında bizler de sosyal yardımlaşmadan destek sunduk. Belediye olarak çiftçimize, esnafımıza, fakir fukaraya iki buçuk trilyon biz, yani küçük belediye iki buçuk trilyonluk da biz vatandaşımıza bu pandemi sürecince katkı sunduk, destek olduk. Yine de olmaya devam ediyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Yine e, kuraklıkla ilgili de e, demin e, çiftçimiz, muhtarımız söyledi. Malumunuz hükümetimiz açıkladı. Belki siz detayını anlatacaksınız ama e, Allah'a hamdolsun bizim Aşkale'de e, dekara seksen lira zaten bizim gelirimizin sanki de tamamını karşılayacak şekilde de bu destek olacak. Bununla alakalı da Tarım Müdürlüğümüz tespitleri, çalışmalarını yapıyor. İnşallah yakında kuraklıktan dolayı da yine çiftçimizin yanında devletimizin, hükümetimizin olduğunu görecekler diyor. Ben katılımınız için tekrar hepinize saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Belediye Başkanı Sayın Ahmet Yaptırmış'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Fevzi Polat'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ederim.
Kıymetli protokol, çok kıymetli çiftçi kardeşlerimiz, çok kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün burada bir tarımsal destekleme noktasında Aşkale ilçemizde çiftçi kardeşlerimizle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli Hazirun, bölgelerin kalkındırılması, ekonomik refah seviyelerinin yükseltilmesi, hayat konforlarının yükseltilmesi tüm yönetimin, tüm yönetimde görev alan yöneticilerin ortak hedefidir. Bizim bölgemizin de hayat kalitesinin yükselmesi, yaşam standartlarının yükselmesi, bölgenin kendi imkanlarının değerlendirilmesiyle olacaktır. Tarihte bu bin yedi yüz kırk sekiz sanayi devrimi öncesi yine bu bölgede bir ekonomik refah vardı. Sanayi devrimiyle birlikte bölgenin
Okay Memiş'i konuşmalarını yapmak üzere ve ardından tohum dağıtımı yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Yine artılarından bakarsak nefis bir ova. iki bin rakımda neredeyse kurulmuş muhteşem Dapan Ovası'ndayız. Ee, bu ovanın en önemli özelliği değerli kardeşlerim, henüz zirai ilaçlarla böyle zedelenmemiş olması. Mineral yapısı, mikroorganizma yapısı toprağımızın çok kaliteli. Ee, ve hele de iyi işlerseniz çok nitelikli, çok kaliteli ürünler de elde ediyorsunuz. Hem Dapan Ovası'nda hem de Pasin Ovası'nda. Ee, geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda da Pasin Ovası'ndaydık. Oradaki muhteşem ürünleri gördük hep birlikte.
Bugün de buradayız. Tohum desteği sağlıyoruz sizlere. Değerli kardeşlerim, normal şartlarda tabii bakanlığımız Erzurum ölçeğinde en fazla otuz kırk ton yem bitkisi desteği sağlıyor. Ancak biz üç yıl öncesinden valiliğimiz olarak dedik ki bu vatandaşımız için yetmez. Yeterli değil ve üç yılda dokuz yüz elli tona yakın, neredeyse bin tona yakın yem bitkisi desteği sağladık çiftçilerimize. Adeta Türkiye'de yem bitkisi tohumu bırakmadık. Dediler ki kardeşim ne yapacaksınız bu kadar tohum ya? Hep Erzurum'a geliyor tohum. Türkiye'de yem bitkisi tohumu kalmadı. O satın aldığım sene doğru mu Osman? Ee, biz bunu şunun için yaptık. Hayvancılığı desteklemek için yaptık. Hayvancılığın en önemli girdisi ne dostlarım? Yem bitkisi değil mi? Yani hayvanına yem yedireceksin. Eğer kış şartları uzun geçmezse sorun yok ama uzun geçerse en az beş ay hayvan dışarıya, meraya çıkamıyor. O zaman yem vermek durumundasınız. E, yemin de torbası bundan bir iki yıl öncesinde bir altmış lira falan, şimdi yüz elli lirayı buldu tahminime göre. Bir de danalık yem var, o daha da pahalı. Biz de dedik ki o zaman biz tarlası olan çiftçilerimize bu tohumu verelim. Onlar eksin, kışa, e, kışa e, işte onu da biçecek, kışın da bunu hayvanına verecek. Ve dağıttık işte trikale, işte sılajlık mısır, başka yonca, fi, korunga. Bunlar protein değeri dostlarım yüksek ürünler. Şimdi hem bunu yapıyoruz hem de şunu yapmamız lazım kardeşlerim. Hayvanlarımızın e, bu cinsini de geliştirmemiz lazım. Hem kendi yerli ırkımız da olacak. İşte e, hocam sizin yaptığınız o kırmızı e, Anadolu şey, he, Doğu Anadolu o da olacak ama şimdi öyle hayvan var ki on kilo yem veriyorsun, sana yirmi kilo süt veriyor veyahut da yirmi kilo et veriyor.
Evet. Doğu Anadolu kırmızıları. Doğu Anadolu kırmızıları.
Öbürüne on kilo işte yem veriyorsun, otuz kilo, kırk kilo, elli kilo. Şimdi burada hem yem bitkisi desteğini bulacağız hem de hayvan ırkımızı dostlarım, kardeşlerim geliştirmemiz gerekiyor. Biz tabii emsal illerle mukayese ettiğinde çok fazla destekte bulunduk. Bu sene aynı desteklere devam edeceğiz inşallah. Sizleri yalnız bırakmayacağız. Sizlerin yanındayız. Sizlerin emrindeyiz. Sizlerin her daim yanında olacağız. Üreten çiftçimizin yanındayız.
Ben üreten çiftçimizle ilgili bir benzetmede bulundum. Allah bir sürü böyle şey koptu sosyal medyada filan. <laughs> Böyle sanatçı benzetmesinde bulunmuştum. Sanatçı kardeşlerimiz başımızın tacı, onlara ne diyelim? Hepsi kardeşimiz. Onlar da gurur, onları çok seviyoruz ama yani ya müsaade edin de çok güzel ürün üreten çiftçimize de birkaç güzel şey söyleyelim. Hak etmiyor mu bu çiftçilerimiz yani, öyle değil mi? Yani sağlıklı, hijyenik, e, ondan sonra doğal ürünler üreten çiftçimiz hiç ondan sonra takdiri hak etmez mi? Bunu neden çiftçimizden ondan sonra e, neden fazla görüyoruz bu tür şeyleri? Ama biz her zaman dediğim gibi sizlerin sonuna kadar yanındayız. Devletimiz, değerli dostlarım, Erzurum'da üç yüz milyon T L'ye kadar, bakın iki bin köyümüz var bizim, doğrudan gelir desteğinde bulunuyor Erzurum'a. Aşkale'yi de kıymetli belediye başkanımız izah ettiler. Yaklaşık üç yüz milyon lira sübvansiyon hiç fena değil. Eksiklerimiz olabilir. İşte bazı sene şey oluyor. İşte maalesef iki yıldır pandemiden dolayı memleketin anası ağladı tabiri caizse. E bir de kuraklığa denk geldi. Şimdi bir de kuraklık oldu ama biz Allah'a şükür bu dağıttığımız yaklaşık beş bin çiftçiye ulaştık. beş bin çiftçiye biz bu yem tohumunu desteğiyle mağduriyetini az da olsa giderdik. Yeter mi? Yetmez. Artırarak inşallah devam edeceğiz. sekiz yüz elli bin TÜİK rakamlarına göre e, büyükbaş hayvan varlığına ulaştık. Aşkale'de bu rakamı artırmamız lazım. Yani e, işte şu anda ne kadar büyükbaş Aşkale'de?
kırk bin Sayın Valim, şu anda kırk bir bine yakın.
kırk bin. Aşkale'nin potansiyeli bunu ikiye katlar. Yani öyle bir potansiyelimiz var doğrusunu söylemek gerekirse. Hem büyükbaşta hem de küçükbaşta hem de e, tarımsal üretimde daha yukarıya giden bir Aşkale istiyoruz. Her zaman sizin yanınızdayız. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın milletvekillerimize. Bugün Türkiye'de seksen bir il içerisinde en fazla tarımsal yatırımı yapan kıymetli Büyükşehir Belediye'miz Sayın Mehmet Sekmen Bey ve ekibine, çok kıymetli Aşkale Belediye Başkanımıza, çok kıymetli Kaymakam arkadaşımıza, değerli il müdürümüze, ilçe müdürümüze ve bütün çalışan ziraatçı kardeşlerimize, ziraatçı kardeşlerimize nerede görmek istiyoruz? Hep arazide. Ayaklarında çizme, hep arazide görmek istiyoruz. Hatta kravatlı bile olmaz bence. Abicim kravatı çıkaracaksın, iş şeyini giyeceksin. Çiftçimiz yanında, ahırın yanında, tarlanın içerisinde ziraatçılarımızı aradığımızda yerinde bulmasın. Kaymakam arkadaşımız aradığında yerinde yok. Nerede? Ahırda. Nerede? Tarlada. Bence öyle olması lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sibel abla. Ne yapıyorsun? Nasıl tarım yapıyorsun? İneğin danan var mı? Kaç tane? Kaç tane inek? Büyükbaş. Büyükbaş hayvan.
Onların yavruları, evet.
Aferin. Çok güzel. Allah senden razı olsun. Eşin, babanla beraber, e, ailenizle beraber tarımsal üretim yapıyorsun.
Evet, ailem.
Allah senden razı olsun. Çok güzel. Hayırlı olsun. Veriyorum. Sen Sefa kaç tane?
Abi müsaade Serdar abi onlara geçeyim.
Kaç? Bak Sefa Bey'in yüz tane büyükbaş hayvanı varmış. Alkışlıyorum. Adı neydi? Sibel Hanım'ın da kaç tane? otuz tane. Allah bereket versin. Alkışlıyorum. Arıcılık da yapıyor. Aşkale'nin balı da çok meşhur. Bu sayıları her geçen gün artıracağız. Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ederim. Hayırlı Gel.
Sayın Valim, için davet alanını arz ediyorum.
Bravo.
Sağ olun.
Ne bunlar?
Genç çiftçimizin ürettiği çilekler.
Oo.
Hangisi üretiyordu?
Aç bakalım. Yıkanmış mı?
Tabii.
Şunu alayım.
Size ait hazırlamışlar. Göndereceğiz Sayın Valim.
Yok. Ya.
Kendi üretim dedi. Genç otuz bin destek genç bahçesini kurmuş.
Kim bu genç çiftçimiz? Nuri.
Sayın Valim burada yok.
Heh.
Düğünleri vardı, katılamadılar.
Tamam. Emin abi.
Çok harika bir baldır Sayın Valim.
Evet. Şu, şu koyulaşan bal eminim.
Krem bal. Bu geçen yıldan kalan ısıtmış krem görmemiş.
Heh. Ama bu, bu bence çok şey.
Bu
Çok harika.
Tamam mı?
diğerlerinden daha kaliteli.
Daha kaliteli. Ben şundan bir tane şundan alabilirim.
Hem arıcılık yapıyor bir ablamız. Tamam Sayın Valim.
Parasını da verelim, tamam mı? Şey yapalım.
Tamam Sayın Valim.
Tamam. Şundan ama. Şundan ayrı gönder. Işık var mı bakayım?
Tadım yapsaydınız, evet.
Hangisi daha iyidir? Sen söyle hangisi daha iyi? Bu mu?
Ya üçü de kaliteli ama bu dediğim gibi donmuş bal.
Bunlar bu senenin
Bu, bu senenin balı yani hepsinin farklı özellikleri var.
Donmuş olan şuna bak. Dur bakayım.
Lütfen sizler de tadın.
Ama hepsi şekersiz.
Hepsi şekersiz, evet, raporumuz burada zaten.
Belgeyle konuşuyoruz Sayın Valim.
Evet Osman Bey.
Tamam. Birer tane şey.